Merhaba, Serdar Öner ben. Dün biliyorsunuz sizlere yeni bir duyuru yapmıştım. Bundan sonra bana sormak istediklerinizi Instagram aracılığıyla video olarak e, iletebilirsiniz. Ben de bunları kanalımdan mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağımı e, belirtmiştim. E, Hi-fi ve hoparlörlerle ilgili olarak özellikle tabii ki. Ve e, dün e, birkaç tane arkadaşımız şeyden Instagram'dan bana ulaştı. Ama ilk gelen video soruyu da e, Zonguldak'tan Burak Bey bana iletti. E, birazdan onun sorusunu sizlere izleteceğim. Sonra da soruyu e, cevaplamaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu arada bu video serisinin adını Serdar'a Sor koydum. E, uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi evet, Burak Bey'in sorusunu birlikte dinleyelim. Bakalım ne sormuş.
Herkese merhaba. Zonguldak'tan Burak ben. Bir süredir A sınıfı bir amp yapma planım var. Muhtemelen kanal başına otuz watt civarı bir güç olacak. Elimizde çok yüksek bir güç olmayacağı için haliyle de hoparlör seçimi diğer sistemlere nazaran daha fazla önem kazanıyor. Ee, inanın bu süreçte onlarca markanın yüzlerce hoparlörünün teknik dokümanlarını okudum. Zaten Serdar Bey'in kanalını da aslında o şekilde fark ettim. Burada yaptığım araştırmalarda fark ettim ki hoparlörün çapı büyüdükçe hassasiyeti de artıyor. Yani mesela bir J B L kırk dört yirmi beşe bakın. yüz iki desibel hassasiyet var ki bu çok iyi bir rakam. Çünkü çoğu üretici doksan desibele bile çıkamıyor. Burada hoparlör çapıyla desibel arasında nasıl bir ilişki var? Açıkçası bunu merak ediyorum. Ee, Serdar Bey'e de çalışmalarında başarılar diliyorum.
Evet Burak Bey, çok teşekkür ederim sorunuz için. Bu seride ilk soruyu siz sormuş oldunuz. Bu arada A sınıfı amfilerle ilgili çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Benim de bundan yıllar önce üniversiteyi bitiriyordum veya ilk mezun olduğum yıllarda bir A sınıfı amfi çalışmam olmuştu. O da on on beş watt civarında bir şeydi galiba. Çok güzeldi. Kaliteliydi gerçekten sesi ama sizin de belirttiğiniz gibi A sınıfı amfilerin güçleri genelde düşük oluyor. Bunun da bir sebebi tabii A sınıfı amfilerin çıkış transistörlerinin her durumda tam güçte çalışması ve çok ısınması, dolayısıyla da verimlerin düşük olması, genelde de bu yüzden daha düşük güç seviyeleriyle sınırlı oluyor bu şeylerin, amfilerin güçleri. Tabii yüksek üretilebilir ama kocaman çok büyük cihazlar haline gelirlerdi. Dolayısıyla da burada verimli bir hoparlör veya hoparlör kabini arayışınız çok mantıklı. Çünkü o zaman nispeten bir A B sınıfı amfiye göre, diyelim ki yüz wattlık bir A B sınıfı amfiye göre otuz wattla hemen hemen aynı ses basıncını oluşturabileceğiniz hoparlörleri seçmeniz mümkün olabilir, hassasiyeti yüksek olan hoparlör seçerseniz. Burada sorunuza gelecek olursak hoparlörün çapıyla veya büyüklüğüyle hassasiyeti arasında nasıl bir ilişki olduğundan bahsetmişsiniz. Bu konuda sorunuz.
Evet, bu, bu şöyle, aslında bunu anlayabilmek için hoparlörün nasıl çalıştığına ve de nasıl ses ürettiğine bakmamız lazım. Biliyorsunuz hoparlörün e, mekanizmasına baktığımızda bir mıknatıs bölümü var. Onun içinde bir indüktör yani bobin çalışıyor ve bu bobin de bir membrana bağlı. E, amfiden gelen sinyal bu bobini e, manyetik alan içerisinde harekete geçiriyor. Bobin de bir membrana bağlı, yani hoparlörün konisine bağlı, özellikle bas hoparlörlerde ve sinyal geldikçe frekansa göre bu şeyimiz, membranımız ileri geri giderek şey yapıyor. Sesin üretilmesini sağlıyor. Buradaki ses nasıl üretiliyor? Bu piston hareketiyle, yani bizim o hoparlörümüzün konisinin ileri geri gitmesiyle önündeki havayı ileri geri ittirmesinden kaynaklanıyor ve bunun sonucunda ses üretiliyor. Dolayısıyla bizim bu alanımız ne kadar büyük olursa bizim hoparlörümüzün de hassasiyeti o kadar yüksek oluyor. Yani tabii eşit şartlar altında aynı motor gücünde, aynı sinyalle bir wattla ve aynı motor gücünde biri membranı küçük olan ve membranı büyük olan şeyi karşılaştırdığımızda, hoparlörü karşılaştırdığımızda bu alan oranında hassasiyetin arttığını söyleyebiliriz. Genel olarak bazı faktör, daha mekanik başka faktörlerden dolayı değişebilir buradaki hassasiyet ama kabaca buradaki alan genişledikçe bizim de hassasiyetimiz o oranda artıyor. Dolayısıyla siz diyelim ki on yedi santimlik bir hoparlörün alanı işte iki yüz yirmi iki yüz otuz santimetre kareyken yirmi dört yirmi beş santimlik bir şeyin e, hoparlörün alanı da onun hemen hemen iki katı oluyor. Dolayısıyla siz on yedi santimlik hoparlörle iki watt harcayarak oluşturacağınız şeyi, e, ses basıncını yirmi dört yirmi beş santimlik bir hoparlörle bir watt harcayarak oluşturabilirsiniz. Diğer bütün koşullar eşit olduğu varsayımda. Bu da ne demek oluyor? Aslında iki katlık fark yaklaşık üç desibele denk gelen bir şey. Hassasiyet farkı. Yani eğer küçük olan hoparlör seksen yedi ise diğeri doksan desibellik bir şeye sahip oluyor. Hassasiyete sahip olmuş oluyor ve siz de bu sayede daha yüksek bir e, verimli e, şeyinizi, müziğinizi üretme şansına sahip olabiliyorsunuz. Yani sizin durumunuza baktığımızda biz e, diyelim ki otuz wattlık bir amfiyle e, kullan e, veya şöyle düşünelim, altmış wattlık bir A B sınıfı amfi kullanırken e, seksen yedi desibellik bir kabin kullanır, kullanıyorsanız, otuz wattlık bir amfi kullanırken doksan desibellik bir şeye sahip olursanız hoparlöre eşit ses basıncını daha az güçle oluşturma şansınız olabilir. otuz wattlık bir güçle yüz yirmi watt'a eşit bir ses basıncı oluşturmak istiyorsanız da altı desibellik farkı olan bir şey olması lazım. Hassasiyete sahip olması lazım hoparlörünüz. Yani seksen yedi yerine doksan üç desibel gibi bir şey olması. Tabii o biraz zor ama şey öyle bir hoparlör bulmanız gerekir. Bu arada Burak Bey, bu J B L'in sizin bahsettiğiniz kabinine baktım ben. Onun bir watt bir metrede doksan bir desibel olarak gördüm hassasiyetini. Orada bir yanlışlık olmuş herhalde. Siz de bir kontrol ederseniz iyi olur. Ha, bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu kabinlerin ve hoparlörlerin hassasiyet verileri verilirken önemli bir nokta var. Bazı hoparlör verilerinde bakarsanız hassasiyeti diyelim ki doksan desibel bir watt bölü bir metre şeklinde verirler. Bazıları ise bir watt bölü iki nokta seksen üç volt diye verirler. Şimdi bu iki nokta seksen üç volt aslında sekiz ohm'da bir watt'a denk geliyor. sekiz ohm bir hoparlörde, ama dört ohm bir hoparlörde o iki watt'a denk geliyor. Dolayısıyla eğer bu veri verildiğinde iki nokta seksen üç olarak verildiyse ve de hoparlörün efektif veya nominal empedansı daha düşükse burada elde edeceğiniz verimin daha düşük olacağını bilmeniz lazım. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki bir hoparlör kabini hassasiyetini doksan desibel bölü iki nokta seksen üç volt bölü bir metre diye verdiyse burada ve de hoparlör kabini sekiz ohmsa çok büyük bir problem yok. Çünkü bir watt'taki değeri hemen hemen aynı şekilde görmüş oluyorsunuz. Ama eğer bu kabin normal kullanımda daha düşük bir empedansa sahipse o zaman elde ettiğiniz verim daha düşük oluyor. Yani doksan desibel değil, eğer aradaki fark iki katsa seksen yedi desibele düşüyor. Dolayısıyla bunu da bilmekte fayda var. E, farklı şeyleri karşılaştırmamak açısından bununla çünkü karşılaşıyoruz. Bu arada tabii hoparlörün hassasiyetini belirleyen tek şey de etken de hoparlörün alanı değil, aynı zamanda motorunun verimi de bunu belirliyor. Yani çok daha büyük bir e, sabit mıknatısa sahip, çok daha güçlü bir indüktöre sahip olan bir şey hoparlör e, daha az e, güçle e, daha yüksek verimler oluşturabilir. Ama bunların da e, başka e, problemleri olabiliyor. Siz bunları e, indüktörü büyüttüğünüzde mesela bozulmalar artabiliyor ve benzeri. Ben burada bütün şartlar eşit olduğunda e, ne oluyor diye baktım. Ama bir üretici daha küçük bir hoparlörden daha büyük bir mıknatıs ve indüktör koyarak daha yüksek verim elde edebilir. Dolayısıyla her küçük hoparlörün verimi düşük olacak diye bir şey yok. Daha çok maliyete katlanarak bir hoparlör üreticisi küçük de olsa daha yüksek hassasiyette bir hoparlör üretebilir. Veya tam tersi büyük bir hoparlörde de belki ucuza kaçıp daha küçük işte sabit mıknatıs kullanıp başka şeylerden kısan bir üretici ise büyük hoparlör olmasına rağmen ona göre yüksek hassasiyette bir hoparlör üretemeyebilir. Bu sadece şartlar eşit olduğunda baktığımız bir şey, bir durum. Dolayısıyla şartlar eşit olduğunda küçük hoparlöre göre büyük hoparlör daha fazla şey üretebilir. Hassasiyet üretebilir. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. İki yollu bir hoparlörde, özellikle sizin baktığınız J B L mesela iki yollu bir hoparlör, bas hoparlörü büyütmek verimi arttırmanın en iyi yollarından bir tanesi ve pardon hassasiyeti. Ama burada büyük bas hoparlörleri de şey iki yollu kombinasyonlarda özellikle mid frekansları üretirken zorlanabiliyorlar. Dolayısıyla üç yollu veya dört yollu bir kabinde işte yirmi beş otuz santimlik bir hoparlör çok problem yaratmayabilir. Çünkü yüksek frekanslara çıkma ihtimali pek yoktur orada. Ama iki yollu bir tasarımda işte otuz santimlik bir hoparlörün e, diyelim ki iki üç kilohertz gibi bir yerlere kadar çıkması e, <laughs> tweeter'a yetişecek şekilde e, çok zor ve o mid frekansların çok bulanık olmasıyla sonuçlanacak bir şeydir. Veya işte tweeter'ın kesim noktasını aşağıya çekebilir belki üretici. İşte bin hertz'den itibaren çalışan bir tweeter ki o da zor. Her tweeter o şekilde çalışmaz. Öyle bir şey olursa belki olabilir ama dolayısıyla şunu demek istiyorum. Büyük hoparlörün verimi artar ama ikili iki yollu kombinasyonlarda büyük bas hoparlörlerin kalite problemi olabilir. Onu da belirtmek istiyorum. Sorunuz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur, fikir vermiştir. Farklı görüşleri olan varsa paylaşırsa yorumlarda sevinirim. Çünkü sonuçta ben burada her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum. Belki başka elektronik mühendisi arkadaşlar vardır ve benzeri bu konuyla ilgilenen. Onların da fikirleri varsa yorumlarda iletirlerse sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.